Bir tane mekan var ya, bütün ünlülerin gittiği bir hap kadar bir mekan. Adı gizlilik içeriyor ama asla hiçbir şey gizli kalmıyor orada. Bir kere oğlum bir şey diyeceğim. Bu akşam ellerini nasır tutar. Ben Türkiye'nin en komik kadınıyım. Boş ver, her şeyde tuş verme.
Abi, yani hakikaten ara ver, benim de kafam şişecek. <laughs> Bam bam diye.
Neyse o yere gittim ben. Yani bütün ünlüler gidiyor. Benim de gitmem lazım diye gittim. Metrobüs. Bak içindeyiz. Diyorum ki burada nasıl insanlar ayırt edip birbirini flörtleşiyor falan. Dedim beni buradan alın. Aradım asistanımı. Ay Özer dedim koş beni buradan gel al. Geldi benim sarı. Can hıraş oradan çıkıyorum tamam ya, on kişiye atlatacağım, paramparça oldum. Çıktım bindim, ay hadi gidiyoruz diye. Arka kapı açıldı, bir tane hatun bindi. Biraz ka- kaçırmış. Elinde bir pizza kutusu böyle yaptı. Beni gördü. Kaderde İrem Derici ile aynı taksiyi paylaşmak var.